Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Kaz folluktaydı, yumurtladı, güzelce kapattı. Şimdi çıktı gidiyor arkadaşlar. Sen gidersin, biz de içeri gireriz. Haydi bakalım. Yumurta almaya devam. Bakalım. Daha yumurtluyorlar. Burada da kaç yumurta var sizlerle. Dedim ona da bir bakalım. Yani ne güzel kapatıyor mübarek ya. Biz de şöyle define gibi açıyoruz. Bismillah. Bakalım kaç yumurta çıkacak. Bence üç yumurta çıkar. Şu bir. Aferin. Şu iki. Aferin. iki. iki, iki. Evet arkadaşlar. iki yumurta. Bunları alacağız ama şimdi değil. üç. Daha kazlarım yumurtlamaya devam ediyorlar. Şimdi buradan yan taraftaki kümeste de kaz yatıyordu. Oraya bayağıdır arkadaşlar girmedik. Bir oraya bakalım. Evet arkadaşlar, alaların olduğu yerdeyim. Yine görmüş olduğunuz gibi burada kazın yattığını gördüm. Abime sordum. Bu hafta boyunca buradan yumurta aldın mı dedim. O da dedi Ercan hiç bakmadım yumurtlamıyordur diye. Ama arkadaşlar şu hareketi, şu tepelemeyi gördüm mü? Zaten kazın yattığını gördüm. Kesin yumurta var. E, kaç tane var? E, ya iki vardır. Belki yeni başladıysa bir tane vardır. Ama sizlerle e, ala kazın, bizim Çorum kazının bakacağız arkadaşlar. Kaç yumurtası var? Bir mi var? İki mi var? Hep birlikte bunu da göreceğiz. Yine defineyi kazmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş. Of, çok güzel arkadaşlar. Şu bir. Sanki burada çok yumurta var gibi. Of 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 of. İki dostlar. Üç dostlar. Ne kadar zevkli. Oley oley, maşallah. Maşallah maşallah. Arkadaşlar bakmadığı yerde ala dört tane yumurta yapmış. Ben bir iki diyordum. Ama dört yumurta çıktı. Bunu da kapatıyorum. Bunları çünkü kalemle yazacağım. Çorum kazları, alaların arkadaşlar yavruları ayrı çıkacak. Onları da diğer gruplarla karıştırmayacağız. Buraya da şükür olsun. Şimdi Birazdan diğer kümeslere geçeceğiz. Orada görüşmek üzere dostlar. Evet arkadaşlar. Şimdi dedim kümese geçmeden önce çiftlikte abimin ellerine sağlık. Mehmet Hoca burada arkadaşlar bize çok güzel böyle fırında, kuzinede patates,
Patates, bolca sarımsak, bolca soğan, domates ve ciğer.
ciğer.
Hı.
Çok güzel. Yağ kullandın mı abi?
Hiç yağma, hiçbir şey yok.
Sıfır yağsız.
Yağ, su, hiçbir şey yok.
Bunlar da bizim pehlivanlar. Sefa. Nasıl olmuş çocuklar?
Bedirhan, Yunus.
Bedirhan, Yunus.
İyi hocam, mükemmel.
Değil mi?
Aynen hocam.
Şimdi ben de videoya bir ara verelim. Kümese gitmeden bundan biraz yiyelim. Bize afiyet olsun dostlar. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Abimin ellerine sağlık. Dedim bir yukarı çıkayım. Hayvanlar nerede? Hayvanlar arkadaşlar arazide. Şu anda yayılıyorlar. Bazı arkadaşlarımız işte bize yine mesaj atıyorlar. Abi benim tavuklar işte e, kazlar yumurtaya gelmedi. Arkadaşlar bunun verdiğiniz yemle alakası yok. Bazı şeyler mevsimsel. Bazı şeylerin önüne geçemiyorsunuz. Ama yine her zaman dediğim gibi yapılması gereken en güzel şey e, hayvanınızı kapalı yerde tutmaktansa eşleşmeleri kazlarda yaptıktan sonra araziye salmak dostlar. Araziye mutlaka salıp yumurta yapacakları kabuk, yani kalsiyumu küçük taş parçalarından, buralardan işte yeşilliklerden almak zorunda. Bunları alırsa o zaman hayvan yumurta yapar. Hepimiz biliyoruz ki bazen bakarsınız kümese, yerde beyaz böyle tül gibi böyle şey vardır, bir yumurta. Bu ne ya falan dersiniz, elinize bir alırsınız yumuşacıktır. Stres topu gibi şey yapmamıştır, işte kabuk bağlamamıştır. Neden? Çünkü yeterli derecede kalsiyum olmadığı için. Onun için biz de kazları böyle, bu Amerikan ördekleri için de geçerli. Yani hele Amerikan ördekleri yumurta döneminde mutlaka ve mutlaka toprak ve içerisindeki taşları mutlaka severler ve yemek isterler yani. Eğer kapalı yerde Amerikan ördeği beslerseniz yavrusu olur mu? Olur, ama çıkacak yavru kalitesi, emin olun, yaylım yapan bir Serdar da gidiyor. Yaylım yapan bir kanatlıyla yapmayan arasında yavru farkı da kesinlikle olacaktır. Bunu da bilmenizi isterim. Biz de burada böyle hem kazlarımız. Bura e, dediğim gibi önümüzdeki günlerde Kaz sayımızın işte yavrular tahminime göre on güne kadar artık yavaş yavaş çıkmaya başlayacak ve gelmeye başlayacaktır. Şimdi birazdan buradan gidip kazları ilk günlerde nerede muhafaza edeceğimle ilgili onları arkadaşlar da göstereceğim. Bir yere daha yumurtaya bakacağız. O arada dedim yukarıda çıkayım. Bir dedim kazlara bakalım. Onlar da böyle yeşil çıkan otlar var. Buraları çok güzel bir şekilde yayılıyorlar. Onlar bunlar yedim mi inan ben yemiş gibi oluyorum. Şu an her şey yolunda. E, alanın kümesinde dört, diğer kümeste iki. Büyük ihtimal akşama da kadar daha yumurta atılacaktır. Bir de şurada yatan bir kazımızı gördüm. Bu bizim beyazlar çorumların olduğu yerde. Bir de oraya bakacağım arkadaşlar. Sonra da kaz yavruları için, yeni çıkacak kaz yavruları için yer yaptım. Yani biz yeni çıkacak kaz yavrusunu nerede muhafaza edeceğiz? Nasıl edeceğiz? Onları da arkadaşlar sizlerle birazdan yavaş yavaş buradan giderek, ben kazları burada bırakıyorum. Buradan biz de geçeceğiz şimdi. Ee, bir de şeyde aklıma giderken gelmişken söyleyeyim. Ya demiş işte bir e, kardeşimiz veya abimiz bilmiyorum. Ya demiş bendeki büyük griler demiş senin demiş Çorum kazı eşittir yerli kaz demiş. Yani yerli kaz dört kilo, üç buçuk dört kilo gelir, seninki de öyle gelir gibisinden bir yarıştıralım falan gibi bir söylemde bulunmuş. Hay hay tabii ki yarıştıralım. Ee, o bizim Faruk abiyle zaten çekmiş olduğumuz video vardı. Orada kilolarda hepsini net bir şekilde ben paylaşıyorum. Lütfen oraya da bakın. Biz Çorum kazı dokuz kilo on on iki kilo arası geliyor diyorsak da gerçekten işkembeden atarak söylediğimiz şeyler değil. Hepsi ve tecrübeye de sahip, sabit. Onun için zamanı gelince hepsini de rahat rahat sizler de göreceksiniz. Buna inanmayanlar da görecek arkadaşlar. Buradan dipnot olarak da geçelim bunu. Yine burada e, birazcık işte tadilat yaptık. Kulübeler falan bitti ama. Bu arada Lady'nin yavruların, şey Lady'nin diyorum. Öksüzün yavrularından isteyenler olursa baksana. Ne yaptınız siz? Kafanız mı sıkıştı? Ya sizi var ya ben sizi. Siz nasıl da sıkışmış. Bak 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 şunlara. Durun bakayım. Nasıl yaptın sen bunu, becerdin bunu? Dur bakayım. Dur.
Çıkar şu kafayı şuradan. He. Ha öyle kalırsın işte orada. Sok içeri. Sen de sok. La oğlum ileri ileri niye itiyorsun ya? Durun bakayım. Bir az bir dur, az bir dur, az bir dur. Heh. Tamam, şimdi orayı da bir sıkıştırayım. Yaramaz bunlar ya. Size mama vermiştim. Yine mi mama istiyorsunuz? Evet arkadaşlar. Dur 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 dur. Evet, Lady'nin yavrularından, Lady diyorum yine. Öksüzün yavrularından arkadaşlar. İsteyenler gelip alabilir. Burada güzel yavrularımız da var. Hepsi de tavuklara alışık. Onlarla birlikte büyüyecekler. Şu anda dört tanesi gidecek ama. Yarın. Yakın zamanda da biter. Al yine kafan mı sıkıştı? Kafan mı sıkıştı? Evet dostlar. Buradan kaz yuvasına devam ediyoruz. Şuralara bir bakacağım sadece. Burada bir yatan görmedim. Evet, yok. Burada da yok. Burası boş. Sırada bak burada yumurta yüzde bir milyon vardır arkadaşlar. Kaç yumurta vardır? Onu da elimize kestik. Evet, bir. Bir tane de burada yumurtamız var. Bu beyaz bizim oturan boğa dediğimiz soy. O da yumurtlamış. Buradan da yumurtalar alıyoruz. Bunları işaretliyoruz dostlar. Bunları ayrı ayrı hepsini çıkartacağız. İşaretlemek zorundayız. Karıştırırız sonra. Hiç gerek yok. Burada var mı? Yok arkadaşlar. Deli yüreğin dün çünkü iki tane abim yumurtasını almış. Burada da alalar. Alaların arkadaşlar bence biraz geç yumurtlayacaklar. Alalar. Orada ördek yumurtası var gördüğünüz gibi. Hala duruyor.
Şimdi size yeni yapılan yerimizi göstereceğim. Yeniden yem geldi. Arkadaşlar yemimiz bitmişti. Biliyorsunuz en son bir yirmi çuval almıştık. Onu da bitirdik. Allah şükürler olsun, yem bitirme noktasında üzerime tanımam. Şimdi yeniden ve burada şu tavuğumuz hala ölmedi, yaşıyor. Ben de onu inatla arkadaşlar beslemeye devam ediyorum. Yeni yerlerimiz buralar. Şöyle göstereyim. Yemlik ve suluklarını bu şekilde. Orada bir tane gurkumuz yatıyor şu anda. Horozumuz burada. Yine burada bizim kızıllar. Böyle rahat bir şekilde yemlerini ve sularını içiyorlar arkadaşlar. Temizlemesi de kolay. Abimin ellerine sağlık. Burası da böyle oldu. Burada sadece damızlık Hintlerimiz. Yine yapar mıyız böyle yerler? Yaparız. Hint'ten vazgeçer miyiz? Geçmeyiz. Hint ayrı bir sevdadır. Hint horozu beslemek, Hint tavuğu beslemek, bunlar damar soylar beslemek ayrı bir sevdadır. Biz de elimizde güzel kaliteli damarlar var. Onlara sahip çıkıyoruz. E şu anda bir tavuğumuzun altında on altı, bir tavuğumuzun altında da on iki veya on üç tane olmak üzere çıkacak yavrularımızı bekliyoruz. Dediğim gibi yemi yine gösteriyorum. Ben arkadaşlar yemi mısır, buğday, arpa, kırma her defasında gösteriyorum ama her defasında da izlemeden videoları atladığı için bazı arkadaşlarım benim arkadaşlar abi ne yem veriyorsun diye soruyorlar. Her defasında gösteriyorum dostlar. Daha ne söyleyebilirim ki? Burası yine beçler, ördekler. Bir orada da kazımız yüzerken şuradan bir şeye bakalım. Arkadaşlar bu, bu tavuğum da gurka geldi gelecek. Bunun altına da tabii ki kaz yumurtası koyacağım. Burada Amerikanımız yatıyor. Burada yatıyor. Yumurtalar full döllü arkadaşlar. otuz yumurta, otuz da döllü. Ve orada bir çiftleşme var. Evet, kazlar, kazların da döllülük oranları çok iyi dostlar. Benim. Şu an çok iyi gidiyor. Kaz hareketsiz kaldı.
Vallahi erkek kaz geldi, çay kazı. O geldi, onu bozacaktı. Hiç hareket etmeden bekledi. Arkadaşlar çay kazı da hareket etmeyince hiçbir şey demeden gitti. Bunu da ilk defa gördüm. Kazlar da demek ki hareketsiz çiftleşme anında çiftleşmenin bozulmaması için hareketsiz kalabiliyorlar. Bunu da test etmiş olduk. Şu anda oradaki erkek yine hareketsiz bir şekilde duruyor dostlar. Orada da yine bir çiftleşme oldu. Güzel. Şimdi ne yapacaktık biz? Ha, kazların yeni arkadaşlar gelecek yavruların yuvalarını sizlerle paylaşacak. Oraya doğru gidelim. Afiyet olsun gençler. Bakın, bakın burası da önemli. Yeni gelecek yavru kazların çamaşır suyu ve deterjanla suluklarını ve yemliklerini dört bölmeye, gagaları ıslanacak kadar küçük suluklar arkadaşlar. on gün boyunca onlarla idare edecekler. Onları da hepsini zaten yeni yavrular gelince hepsini sizlerle paylaşacağım. Yemlikleri de yine dezenfekte ettim. Sulukları da dezenfekte ettik. Ondan sonra yeni yerlerinin altına güzel böyle ince bir talaş serip sağını solunu düzeltip ondan sonra arkadaşlar buraya gelecekler. Hemen ışığımızı açalım. Gördüğünüz üzere dört bölme olarak burayı yaptık. Rahat. Yani her bölmeye otuzar kırk tane bile yavru atılabilir ama ben böyle yirmişer yirmişer atmayı düşünüyorum. Ee, mesafeye baktığımızda şu şuradan aldığım mesafede karşı taraf doksan santime altmış santim arkadaşlar. doksana altmış yaptık buraları. Şu köşelerdeki açık yerler inceden oralar sıvanıp kapanacak. Ondan sonra yemlikleri, sulukları, altlarına suluklarını mutlaka şey koyacağım. Adını siz söyleyin. Ee, bir tane plaka taş koyacağım. Onun üzerinden yani zeminle şey birleşmeyecek. Burası da iki karış olduğu zaman hiçbir şekilde kaz yavrusu civciv, beç gibi arkadaşlar sıçrayıp atlayamaz yavru kazlar. Ve bu sobamız da, bu sobamız da dostlar üstünde demlik olacak şekilde. Böyle burası rahat bir yer. Burada kapatacağız akşam. Sobayı da yakacağız. Böyle buranın sıcaklığı bal mumundan yapılmış bir, burası barakadır. Ondan sonra burada yavrularımız da arkadaşlarım Yani bir on beş gün burada kalacaklar. on beş gün sonra da karşı kümesleri temizleyeceğim. O kümeslerde de güzel yere ince bir talaş serip orada arkadaşlar bakımlarına devam edecek. Havaların güzel olduğu zamanlar kümesleri açacağım. Onlar arkadaşlar dolaşacaklar. Bizim yeni yavru kazlarımızı büyüteceğimiz yer burasıdır. Burayı da hallettik. Sobamız da burada yirmi dört saat boyunca yanacak. Bu sene kaç kaz hedefim var diye sorarsanız minimum beş yüz diyorum. Minimum beş yüz. Bine kadar bile gidebilirim. Her şey e, Allah'ın vereceği sağlık, bize sıhhat ve bununla birlikte de ekonomik güç. Yemleri yeteri kadar alabilir ve bu işi iyi organize edebilirsek burada ben çok rahat bin kazla büyütebilirim. Ama tabii bunlar hepsi hayal, e, umut. Ama ne diyorlar? Umut bir işi başarmanın yüzde ellisidir. O umut da bizde var dostlar. Burası da görmüş olduğunuz gibi kazların, küçük yeni, yeni gelen yavru kazların on beş gün boyunca misafir olacakları yer dostlar. Yine Lady ve Öksüz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Kavga yok, kavga yok, kavga yok. Kavga yok. Kavga yok. Gel buraya. Hayır Lady. Gel buraya. Sizi var ya sizi. Arkadaşlar ekmek tüm hayvanlar tarafından acayip böyle tercih gören bir yiyecek yani. Mübarek ama arkadaşlar hepsi, bütün hayvanlar ölüyorlar ya, ölüyorlar. Ekmek olsun da. Her tarafta yemlikleri ağzına kadar doludur. Ama ekmeği görünce kendilerinden geçiyorlar. Öksüz, bırak onu. Bırak onu. Ver onu bana. Ver onu. Aa, yara, bak sözümü, o kadar et var. Hayır. Geç bu tarafa. Geç. Hayır. Geç. Köpeklerden hayvanlar bir şey yemiyor. Hayır. Çık. Çık.
Ayhan geçiyor,
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Şu tavuk arkadaşlar dün deli yüreğin kümesinde kalmış. Sabah ben saat altı buçukta gelmeseydim bir baktım çökmüş. Bunu öldürecekti. Son anda kurtardım yani. Şöyle bir beş dakika geç kalsam kesin ölmüştü. Onu da kurtarmış olduk. Evet, ekmeğin mücadelesi de devam ediyor. Evet arkadaşlar, kazlarımız başlayacak gelmeye. Ne kadar sonra? Bir hafta sonra yavru kazlarımız sırayla gelecekler. Süreç gerçekten güzel bir şekilde devam ediyor. Her gün Allah'ıma dua ediyorum. Yani sadece dua etmek de olmaz bu işler. Onu şimdiden söyleyeyim. Sabaha kadar dua etsen neye yarar? Sen işini doğru yapmayınca. Onun için Cenab-ı Allah der ki sen işini yap, gerisini bana bırak. Biz işimizi yaptık, duamızı ettik, gerisini de Allah'a bıraktık. E yine mücadelemize devam ediyor muyuz? Sonuna kadar devam ediyoruz. Etmeye de, o mücadeleye koşmaya da, hedeflerimizi tutmaya da devam edeceğiz inşallah. Bakalım. Yine köpekler. Onun için dostlar, oğlum ya sen var ya, sen ne mazlumsun sen ya. Sen ne mazlumsun yavrusuna bak. Dediğim gibi mücadele, mücadele, mücadele arkadaşlar. Şimdi de sizlere yavaş yavaş videonun sonuyla birlikte Yabandan YouTube kanalım var. Yabandan YouTube kanalında yirmi yedi tane belgeselimiz, çoban hayatları, köy hayatları, köy kadınları, kangallar, omuzlar, kurtlar, bunlarla ilgili her şey arkadaşlar Yabandan YouTube kanalında. Onun için sizden ricam oraya girmeniz. Açıklamalar bölümünde linki bırakacağım. Tıklayıp arkadaşlar abone olup izleyin, çok büyük keyif alacaksınız. Buna garanti verebilirim. Sonra da Kanatlar Alemi Samsun YouTube kanalımız halihazırda her zaman dediğimiz gibi devam etmekte dostlar. Her şey yolunda. Benim için iyi niyetli düşünen, gerçekten inşallah bu çocuk bir şeyleri başarır diye dua eden, iyi niyetli düşünceleri olan herkesten Allah razı olsun. Benim hakkımda ne düşünüyorsa onlara Cenab-ı Allah bin katını versin arkadaşlar. Onun dışında çok bir şey de söylemeye gerek yok. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepimize bol bol bereketli, bol döllü yumurtalar ve ondan sonra da bol çıkımlar diliyorum Allah'tan. Selametle kalın. Görüşmek üzere.